Bir şey soracağım. Sizce zamanın tanımı ne? Çünkü ben kendim işime göre takvimle hiç ilgilenmiyorum yani. Bana hücrenin yaşının, hücrenin zamanının önemi var. Yani ben biyolojik zamanı ciddiye alıyorum. Takvimle hiç ilgilenmiyorum. Ama sizin hissiyatınız zamanla ilgili tanımınız ne?
Ya ben zamanla ilgili saati seviyorum.
<laughs> Saatleri seviyorsunuz.
Takvimleri seviyorum. Çünkü onu ölçebiliyorum, ona hakim olabiliyorum. Onun dışındaki bir şeye hakim olamayacağımı düşünüyorum. Yani mesela hücre zamanıma hakim olamayacağım.
Hakim olabilirsiniz, olabilirsiniz.
Ne yapmam lazım? Kaç kilo brokoli yemem lazım?
Alıyorum. <laughs> Yo, aslında o kadar zor değil. O işler ilerledi. Öyle ilerledi ki şöyle söyleyeyim. Şimdi 2024 bitti. 2024'te 365 gün vardı. Bu bizim kronolojik zamanımız değil mi? Yani zaman öyle geçiyor.
Evet.
Fakat 2024 boyunca sizin biyokimyasal olarak hücrelerinizin işleyişinden, kan testlerinizle böyle geriye dönük büyük bir dataya dayalı bir bilgisayar hesaplamasıyla o yılı kaç faktörle yaşlandığınızı görebilir. Bu ne demek? Eğer bir faktörle yaşlandıysanız 365 günün 365 günü de biyolojik olarak yaşlanmışsınız. Ama mesela benim gibi, evet, hayır, şu, ya üstü de olabilir.
Belki de 1000 gün yaşlandım.
Eğer 1.2 ise 365'ten fazla yaşlanmışsınız. 410 gün yaşlanmışsınız gibi. Mesela benimkisi 0.6. Yani bu ne demek? 12 ayın 0.6'sını anca ben yaşıyorum. Zaman geçiyor. Biyolojik olarak hücreler o hıza gitmiyor. 0.6 faktör, 0.7 faktör o yıldan bana 3'te 1'ini cepte yapıyor. İşte biyolojik yaşla takvim arasında böyle bir fark var. Bunları üst üste koyunca da işte arkadaşlarımızla bir araya geldiğimizde hani o daha iyiydi, bu daha hızlı yaşlanmış, böyle bir sağlık sorunu bunu nereden daha erken zamanda buldu gibi konuşmalar yapıyoruz.
Tabii şimdi bizde mesela ben yatılı okulda okudum. Yatılı arkadaşlar biz her sene buluşuruz.
Buluşuyor musunuz? Nasıl görüyorsunuz?
Hep aynı muhabbet oluyor. Herkes ne kadar yaşlanmış. Herkes ne kadar şişmanlamış. Hiç kimse aynaya bakma alışkanlığı olmadığı için kendisinin ne durumda olduğunu bilmiyor ama ben çok hoşuma gidiyor, bakıyorum.
Kendine söylemiyor diyorsunuz.
Hepsi yaşlanmış, ben hala gencim diye düşünüyorum. O da bir şey, insan kendi kendine.
O da bir şey. Hem öyle hissetmeniz güzel çünkü o fiziksel olarak o enerjiyi, o iyi hali hissediyorsunuz demektir. Ama bu ölçülebilir olduğu zaman elinde kağıdınla bak benim biyolojik yaşım böyle veya işte biyokimya testlerim, genel sağlığım böyle diyebilirsiniz. Yani buradan şunu söylemek istedim. İşte yılbaşı, yeni yıl falan hep böyle bir sevinci de var, üzüntüsü de var. İşte yıllar üst üste biniyor falan. Biz de çok eskiden beri hani birbirimizi uzaktansa Da olsa tanıyoruz. Bir üzüntü de oluyor ama sevinç de şöyle bir konu var masada. Artık bu biyolojik yaşlanmayı takvim ne olursa olsun durdurmaya çok yakınlar. İşte bu longevity bilimi dedikleri genel bir başlık altında yeni bir yaklaşım var. Hasta olmasan da, hiçbir şeyin olmasan da daha iyi olabilirsin. Sen şu anda 60'san 50'de daha iyiydin biyokimyasal olarak, 40'ta daha iyiydin ve ben onu o hale mimik edebilirim. O haline getirmek için sana bir takım bravo.
Benjamin Button gibi giderek gençleşebilirim.
Ha. Şimdi biyoteknoloji, Nobel ödülleri, şirketler vesaire vesaire öngörülen o ki çok yakında gerçekten biyolojik yaşlanmanın şu andaki hızı dediğim gibi o yarı faktör gibi yarıya indirilecek, durdurulacak. 2045'lerde de geriye çevrilebilir olacak.
Peki ne yapmamız lazım bunun için?
Ha, en kolayı şu, bir, bu iş yapılana kadar önce ölmeyeceğiz. Çünkü o fırsatı yakalamamız lazım.
Bu benim elimde değil. Bunu geçelim. Kontrol edebileceğim bir şey değil.
Yok, gayet elinizde, şöyle şöyle gayet elinizde kısmen yüzleşmek lazım durumla. Yani benim hiçbir şeyim yok dediğinizde ve kendinizi kurcalatmadı, evet, ama o sizin hissiyatınız.
Yok.
Bir hekim bütün o sistemi incelediğinde şu anda hastalık cutoff'unu geçmemiş ve hastalık tanısı almadınız, alttan gelenleri görebilir ve diyebilir ki 5 sene sonra şu, 2 sene sonra bu ihtimallerin var.
Şimdi böyle ameliyat olanları duyuyorum. İşte 3 sene içinde göğüs kanseri olabilirsin denildi diye göğsünü aldıranlar.
Ama
Ne bileyim. O amaçla mı yapılıyor bu?
şöyle, bu tabii ekstra değil.
Biraz saçma değil mi?
Bu ekstrem bir örnek çünkü orada hormon değerlerine bakıyorlar ve istatistiksel hesapla birinde olduysa ve hormona bağlıysa diğer memeyi de almak mantıklı. Bu konuştuğum o değil. Bu konuştuğum şunun gibi bir şey. Damarlarınızda şu anda anjiyoda hiçbir şey çıkmayabilir.
Çıkmıyor zaten.
Tamam.
Anjiyo yapılmıyor da yani işte normal her yıllık muayenede anjiyo niye yapılsın durduk yerde?
Anjiyo yapılmıyor. Check-up'ta bir şey çıkmıyor. İşte bu durduk yerde yapılmasın cümleleri eskiden öyleydi. Çünkü buna overdiagnoz denirdi. Kurcalamayın hastaları, bu kadar maliyet yüklemeyin.
Ama şimdi bende hiçbir kalp problemi yokken niye gidip anjiyo yaptırayım kendime?
Tekrar söyleyeyim. Kalp probleminiz olduğunda geçmiş de olabilir. Geçmiş olsun da demek durumunda kalır.
Yani siz normal, sağlıklı, hiçbir derdi problemi olmayan bir insanın gidip anjiyo olması gerektiğini mi söylüyorsunuz?
Hayır, ondan bahsetmedim. Demek istediğim teşhisle ilgili ve ölçmeyle ilgili biraz daha agresif davranmak lazım.
Şey yetmez mi? Normal gittik kan tahlili, işte idrar tahlili.
Muayene yetmez. Peki neden? Ha, tabii işte kan tahlili, idrar tahlili. Şimdi kan tahlili, idrar tahlili yapıldı. Örneğin sizin kan yağlarınız yüksek, trigliseritleriniz. Relatifli de kilonuz iyi. Hani burada da bir numara yok. Ama onlara biraz müdahale edip belki ilaç, belki takviye, belki beslenmeyle o minicik de olsa ivmeyi durdurmazsak bu 5 sene sonrasının bir kalp krizi sebebi olabilir. Ya da artık siroza gidecek karaciğer yağlanması sebebi olabilir.
Yani bu kadar detaylı inceleme yapmadan da ne bileyim işte sağlıklı yaşayarak, işte ne bileyim spor yaparak, yürüyüş yaparak, Abur cubur fazla yemeyerek.
Evet. Doğru. Doğru. Evet. Onlar zaten aynen.
Yani abur cubur derken işte o kutulanmış şeyleri yemeyerek yaşayabilirim.
%70'i o. Bravo, %70'i o zaten. Tamam.
Peki öbür türlü ben hep okuyorum işte brokoli yiyin, domates yiyin bilmem ne. Onları kaç kilo yemem lazım? Ben cevabını bulamadığım soru bu.
Şimdi şöyle düşünmeniz lazım. Brokoli bizim için ne yapıyordu? İçerisinde sülforan diye bir şey vardı. Bunu teknik olarak oradan ayrıştırabiliyorlar mı? Ayrıştırıyorlar. O maddeyi çoğaltıp kapsülleyebiliyorlar mı? Kapsülleyebiliyorlar. Brokoli bizim yememiz iyidir. Ama brokoli mesela prostat kanseri ve meme kanserinde büyük koruyucu olduğu için o riskleri olanlar, ki erkeklerin yaşı ilerledikçe hep oraya doğru o riski arttırır. Demek ki onu içeren bir takviyeyi alıyor olmak brokoli yemekle yarışır. Kaç kilo balık yiyebiliriz? Ama balık yağı alıyor olmak damar sağlığı için hani balık yemenin yanındadır.
Peki normal benim gibi bir insan kaç tane ne bunlardan kaç hap içmem lazım yani?
Örneğin evet, o iş bayağı kalabalık.
Diyelim ki her şey normal.
Tamam.
Standart bir hayatım var.
Tamam. Şimdi soru, D vitamini alıyor musunuz?
Almıyorum. Ama güneşte geziyorum bütün yaz.
D doğru. Bir sürü insan güneşte geziyor ama siz güneşten onu alıp alamadığınızı, işte D vitamini reseptörünüz çalışıyor mu, vücudunuzda karaciğer, böbrek fonksiyonları, cilt hepsi işin içine giriyor. Ölçtürüp bakmanız lazım. Şuna bağlayayım konuyu, yani şeyde olmasın. Bir D vitamini almak, değil mi? Uygun bir şey, fiyatlı, devletin karşıladıkları da var. All cause mortality. Bu ne demek? Herhangi bir şeyden ölebilme ihtimalini %40 azaltıyor. Yani evet, bu bir tane örnek.
D vitamini. D3K diye bir şey almıştım gençken.
Şimdi evet, işte siz konuşsaydınız D3K2 aldığınızda D3'ü hiçbir zaman yükseltemeyeceğinizi, çünkü o preparatlarda K2 yüzünden D3'ün yüksek olmadığını, D3'ü ölçtürüp ayrı başınıza almanız gerektiğini bilirdiniz. Diyelim ki siz sağlığına çok meraklı birisiniz ve dediniz ki D'mi ölçtüm, sen de bana verdin, tamam. Ama emin miyiz ben bu dozda devam edersem bundan faydalanamıyor, biliyor muyum diye. O zaman ben sizin bütün genetik analize bakıp o D'den nasıl faydalanacağınızı, D sizin immünitenize mi yarayacak, osteoporoz riskiniz mi var, kas eklem dokusuyla ilgili bir riskiniz var. Onları da görüp ona göre bir ayarlama yapabilirim. Yani biraz...
Peki bunlar vücuda çok fazla kimyasal yüklemek anlamına gelmiyor mu? Yani şimdi bir tane balık yağı içeceğim. Bir tane D bilmem ne içeceğim. Bir tane B içeceğim.
Aynen. Peki sorayım.
Yani bunları üst üste, bunların hepsi kimya formülleri.
Mesela işte tamam. Günlük hayatta oturduğunuz bir kafede oradan araba geçiyor değil mi? Şehirde yaşıyoruz. Veya insan keyfe keder bir kadeh içkisini almak istiyor. Bazen canı istiyor, işte doğum günü pastası şu bu. Yani tamam.
Bazen değil, her zaman canım istiyor.
Şimdi demek ki biz bir fayda beklediğimiz destek varken bu tarafta keyfe keder bir sürü şey yapıp aklımıza bile getirmiyoruz onun zarar fayda hesabını, değil mi?
Tabii doğal olarak, yoksa yaşanır mı?
Evet, o yoksa yaşanır.
Öyle bir hayat çekilir mi?
İşte zaten buradaki sır o.
Siz Mehmet Bey olarak keyfiniz devam etsin, işte sağlığınız yolunda olsun, gerekirse viskinizi yudumlayın, gerekirse işte o pizzanızı mizzanızı yiyin filan falanlar için fortifiye olmanız lazım. O ne? Hangileri riskse sizin için? Karaciğer yağlanması mı? Onun da önüne geçerim. Ama belki o sizde değildir. Belki sizde işte dediğim gibi plaktır. Belki sizde ileriye dönük zihinle ilgili bir şey olabilir.
İnsan duygularının beyinde, işte hipofizde, orada burada üretilen kimyasallardan kaynaklandığını biliyoruz ama onlar dışarıdan alınamayan.
Evet. Evet, şimdi konuşuyoruz. <laughs> Alınır.
Serotonini hap olarak içebilir miyim?
Ülkenin yarısı içiyordur belki yani. Çünkü bütün bu antidepresan dediğiniz SSRA diyorlar. Onların hepsi aslında serotonini yükseltmek için vücutta.
Ben de onları sanki böyle beyin dalgalarını belli bir alana sıkıştırıp fazla inişleri çıkışları engellemek üzere içildiğini zannediyorum.
Onları yapanlar da var. Mesela epilepsi ilaçları da o işte elektrik kaçaklarını düzeltmek içindir. Ama şu anda adını koyduğunuz her hani duyguyla bağlaştırılan hormonun dışarıdan bir kaynağı var zaten bir hastalıkla ilgili. Ama asıl güzellik insanın bir harmoniyle.
Kendisinin üretmesi daha iyi değil mi?
Evet, yani kendisinin üretmesi daha iyi.
Yani şimdi bir kıza aşık olup serotonin üretsen, dopamin üretsen bu daha iyi değil mi gidip onu eczaneden alıp içmek yerine?
Aynen. Daha iyi değil mi? Doğru. Ne oluyor?
Onun için de ne yapmak lazım?
Ne yapmak?
Yemek içmek lazım.
Doğru. Hayattan zevk almak anlamında söylüyorsun.
Yani bir kızı nasıl tavlayacaksın? Bir kızla nasıl flört edeceksin? Veya bir erkekle nasıl flört edeceksin? Karşı karşıya gelerek, konuşarak, tartışarak, aynı şeylerden zevk aldığını keşfederek. Bunun için de yemen, içmen, gezmen, dolaşman lazım.
Katılıyorum. Orada hepsine katılıyorum. Sorum şu. Tecrübeye binaen soruyorum. Aa, acaba yaş ilerlediği için mi? Yoksa bunları çok tecrübe edip çok hani bilen biri olarak böyle birini beğenme ne diyeyim eşiği yükseldiği için mi ilişkiler ileri yaşlarda o kadar ateşli olmuyor, o kadar o kişi bulunamıyor?
Büyük bir ihtimalle ondandır. Şimdi normal şartlar altında ergenlikle beraber bu tür duyguları hissetmeye başlıyoruz. Bunun temeli üreme içgüdüsü.
Evet, bravo.
Ondan kaynaklanır. Dolayısıyla yaş ilerledikçe üreme sorununu da modern toplumda çözmüş oluyor insanlar, çocuğu oluyor falan falan.
Hı hı.
Artık yani şimdi ben daha üremek için ne çaba göstermem gerekiyor? Bir tane var zaten işte o şimdi onun da çocuğu olacak, onun da çocuğu olacak, onun da. Öyle devam edecek. Dolayısıyla hani temel bu duyguların gerisindeki hayvani, hayvani deyince bir anda yanlış anlaşılıyor.
İçgüdüsel.
İçgüdüsel şey, motif bu.
Okey.
Üreme içgüdüsü.
Tamam. Şimdi bu bizim konuyla da şöyle bağlantılı.
Bir canlı türü olarak aynen üreme içgüdüsü canlılığın devamını sağlamak diye. Her iki cinste ergenliğe girdikten sonra o andropoz erkekler için ya da menopoz kadınlar için denen zaman geldiğinde vücut aslında şeye başlıyor. Raftan atılma zamanı geldi. Yani eğer üreyemeyecekse, üremekle ilgili reproduktif aging diyoruz. Mesela kadın için menopoz başladıysa yaşlanma niye hızlanıyor? Çünkü doğa için onun gereği yok. Erkek için ya bir sonraki nesil gelsin.
Bir an önce ölsün gitsin mi istiyor doğa?
Doğa için artık onu korumanın gereği yok. Çünkü şimdi ama sorun
Doğayla hiç aramız barışmayacak.
doğa işte şu anda bak
Doğayı korumak için bu kadar ben çaba sarf ederken o benim bir an önce ölüp gitmemi mi istiyor?
bana yaptığına bak diyorsunuz. Haklısınız. İşte bu aynen işte bu longevity işinin derdi ya doğanın verdiği hakkı bile kullanamazken tam, çünkü bir sürü kötü etken var.
O kadar cam şişe su alıyorum filan.
Hem kendi hakkımı kullanamıyorum ki bizim genetik olarak Hayflick limiti denen bir limite göre 122 yıl yaşamamız lazım. En ideal hani şartlar altında ki onu kısaltmış durumdayız. Öbürleri de
Ama bütün arkadaşlarını, herkes seninle beraber yaşarsa iyi.
hayır, herkes seninle beraber.
Ama kimse kalmamış, gelmişsin 100 yaşına artık tek başına bir evde.
Hayır. Hayır. Hiç öyle düşünmeyin.
Çok sıkıcı bir hayat olmaz mı?
Torununuz var mı?
Olacak.
Ha. Çocuğunuz veya torununuz, onlar aslında artık direkt yüzü geçecek nesil olarak ortadalar. Çünkü onların sağlıklı yaşamalarına bile gerek olmadan yapay organlar, genetik tamirler, tedavilerdeki değişiklikler, böyle işte bir şeylerle ne diyeyim sistemi yükseltmelerle onlar zaten uzun yaşayacak. Aynı dedi
Ishiguro'nun romanında böyle bir şey var. Bir çocuk doğduğu zaman onun DNA'sından bir tane de yedeğini yapıyorlar.
yedek koyuyorlar. Kordon kanı saklamak aynı.
Onlar ayrı bir yerde yaşıyor.
Evet.
Yedek parça insanlar var.
Evet.
Yani her çocuk doğunca bir tane de yedeği yapılıyor. Ya ileride bir safra kesesi lazım. Onu yatırıyorlar. Safra kesesini alıp sana takıyorlar.
Evet, hatırladım onu. Onu şimdi mesela burada
Ama onlar da birbirine aşık oluyor ve bütün bu süreç aşk uyandırıyor işte.
uyanıyorlar değil mi? Öyle olmamak zorunda olduğuna.
Aşk farkındalığı arttırıyor. Hayatla ilgili farkındalığı arttırdığı için zaten uyanıyor onlar da.
Güzel bağlanmış hikaye. Fakat bu şu anda yapılamıyor mu? Şöyle yapılıyor. Kimerik organlar deniyor. Kimerik organ böyle Google edin, bir farenin sırtında kulak üretebilirler aslında.
Onu takmak istemem doğrusu.
Ha. Ya da domuzun kalbini yıkayıp hücresiz bırakıp o sadece matrixini onu scaffold diyorlar, kalıp gibi kullanıp kime kalp lazımsa onun bebek hücrelerinden tekrar yeniden kalp yapabilirler onun stem cellerinden. Bunlar hep research aşamasında. Ama şu kadar kaldı bunlara. Demek ki konuşmaya bağlayacağım. Gerçekten de doğa türlerin hepsinin üreyemeyeceklerse çekip gidebilirler modunda. Çünkü yeni ve taze türler istiyor.
İşte insan da bu bilimle onunla inatlaşıyor ki ben burada daha çok kalacağım.
Tabiatla mücadele.
Tabiatla demeyelim.
Kazanabilen yok ama tabiatla mücadele.
Ama bir şey söyleyeceğim.
İşte sel geliyor, şehri alıp götürüyor. Deprem geliyor.
Mesela kalp pili diye bir şey var. Kalp pili olmasaydı şu anda kalp pili ihtiyacı olanlar hayatta olmayacaktı. İşte kalça protezi diye bir şey var. Gözde lens diye bir şey var. Bunlar bizim günlük hayatımız. İlaççıkları var değil mi? Oradan kolesterol düşüyor, buradan tansiyon, işte kanser ilaçları var falan. Yani buraya nasılmış Osmanlı'da bir sivilceden ölebilirdin. Hamamda sivilceni sıksan değil mi? Onun enfeksiyonundan ölebilirdin eski.
İşte Fatih'in işte öldüğü iddia edilen şey bir sonuçta bir çıban.
Şimdi bir bakıyor, aynen bir bakıyoruz olay değişmiş. Buradan şuna getireceğim. Bence sorumuzu ikimizin ortasını şöyle bulalım. Hayat uzayacak. Herkes 80'lerinde de orta yaş gibi hala aşkta arayabilir, üretkenlikte arayabilir, kreatif de olmak isteyebilir. Çünkü sağlık meseleleri, işte bozulmuş organların düzelmesi falan onların hepsini bir yerde sağlanıyor olacak. Aslında bence sosyolojik soru oradan sonra insanlar birbirine ihtiyaç duyar mı? Aşk gene masada olur mu? Yoksa daha entelektüel konular mı olur? Yoksa insanlar uzun yaşayınca hani entelektüel ve ne bileyim toplumsal olacağını hedonist mi olur? Bireyselliğe mi gider? Oraları düşünmek lazım. Bunların da tepesinde bütün bu teknolojiler hepimize yeter mi? Bize de düşer mi buradan bir pay? Yani sadece yukarıdakilere mi kalır?
Brokoli, o zaman brokoli yiyeceğiz oturup.
İşte şimdi konu şu.
Bize pay düşmezse. Ve soru yine aynı yere geliyor.
Bize pay düş...
Kaç kilo yemem lazım?
Evet. <laughs> Brokoli yemek devam. Ne kadar fazla o kadar iyi. Ama şu anda elinizi uzatıp dolaşabileceğiniz hem hekim olarak hem ilaç olarak hem işte ölçmeler, testler olarak hem vitamin desteği sınıfına giren ürünler olarak falan filan bir sürü şey var yani kendinizi bir tık öyle vitamin D en basit örneğiydi. Bir tık ileri götürmek için. Burada ya deve kuşu gibi kafayı kuma gömmemek lazım. Ya bakarız sonra olunca düşünürüz o piyango bana çıkmaz dememek lazım. Bana göre bir hekim olarak en önemli şey kurcalamak. Çünkü o kurcalamada yani anca bunu
Ama bizim toplumumuzda yani sağlık konularında fazla kurcalamaya gelmeyeceğine ilişkin bir inanç da vardır yani.
olabilir ama o profilde olan kişilerde var. Yani o profilde olan kişi o analitik olarak ölçmeyi istiyor. Kendi risklerinin ne olduğunu veya mevcut hastalıklarının
Bunun için genetik tahliller mi yapılacak yoksa düz kan tahlili yetiyor mu?
genetikte olabilir, düz laboratuvardaki tahlillerin üstüne birkaç tahlil daha ekleniyor. Ama sizin hikayeniz, günlük hayatınız, geçmişiniz, aileniz, anneniz, babanız, yaptıklarınız, kullandıklarınız hepsini toplayınca insanların ne diyeyim puanlama olarak hani çan eğrisi vardır ya istatistiksel. Bazıları bazı hastalıkları çan eğrisine daha ortadan girerken bazıları oralardan şey yapabiliyor, kaçabiliyor. O yüzden hangi gruba girdiğinizi bilmek önemli ki siz o konuda Uyanın yani. Mesela şimdi burada konuşma yapabiliriz. İşte sigara sağlığa zararlı. Tamam, bunu biliyoruz. Tütün çok zararlı. Fakat onun yanına uyku apnesini koyduğunda onunla yarışır. Değil mi?
Uyku apnesi sigara kadar zararlı mıdır?
Uyku apnesinde ölçerseniz oksijen basıncınız 80'lere bile inebilir. Sigaranın toksin ve tümöral hikayesi odaklı bir şey, damar, akciğer ve mesane. Ama hipokside demans, gece kalp krizi, yani her şeyi katlandırır. Bunu sadece örnek olarak söyledim. Bir kişi senin uyku apnen için hızlıca kilo vermen veya
Uyku apnesi nereden anlıyoruz? Horlamaktan mı anlıyoruz?
genelde partnerler söylüyor ama bunun için laboratuvara da gidebilir. Şu örneği vermek istedim. Yemek istiyorum, içmek istiyorum, brokoliyle bu iş olur mu dediniz. Dedim ki majör şeylerde. Örnek uyku apnesi varsa bunu hallettik mi gene yarı yarıya indirdik. Vitamin D mi eksik koyduk. 3-5 başka vitamin mi eksik onları koyduk. Sizin bilmediğiniz kan gene de hak olur yani, uzatıyoruz ya o şeyi.
Ondan sonra vur patlasın, çal oynasın.
O vur patlasın çal oynasın yapabileceğimiz zamanı uzatıyoruz. Diyelim ki işte alkolü seviyoruz. Alkolü severken karaciğer enzimlerinde alkolü temizleyen çok kapasitesini bitirmediyse biraz daha rahat.
Enginar ye. Enginar yiyeyim diye.
Enginar yemek bile yetmeyebilir. Bakıyorsun oraya, diyorsun ki bu enzime göre bu adam alkolü biraz daha rahat temizliyor. Çok yormadı. Herkese zararlı da bu tamam. Ama öbürü az alkol olsa bile zor temizleyen bir model olabiliyor. Herkes bir model değil mi?
Ama işte ben de inanıyorum ki, şimdi bu dediğimin hiçbir bilimsel tarafı yok tabii.
Genetik olarak. Alsın.
Yani ben mesela susamadan su içmenin yanlış olduğuna inanıyorum.
Ama vücut susa...
Vücut nasıl acıktın, acıkınca yemek ye diyor, susayınca su iç diyor. Yeter fazla içtin de diyor. İçme de diyor. Sen bir tane iç, sen iki tane iç, sen beş tane de içebilirsin diyor vücudumuzun verdiği tepkilerden.
Siz buna duyarlı mısınız?
Farklı insan, farklı, ama herkes bunun farkında değil midir? Yani üç tane içtim, sarhoş oldum, yerlere düştüm.
Genel olarak
Bir daha sefer iki tane iç. İnsan öğrenen bir canlı değil midir? Öğrenir. Başına üç defa gelir aynı felaket. Dördüncüsünde artık tedbirini alır. Oradan şeye geleceğim yani. Bunlara dikkat ederek de vücudumun neyi isteyip istemediğini bulamaz mıyım?
güzel söylediniz. Bu söylediğinizden devam edelim. Alkole dayanamıyorsa zaten içmez dediniz.
İçmesin, evet.
Tamam. Şimdi alkole dayanamıyor.
Çünkü dayanamıyorsa bence karaciğeri dayandırtmıyor ona.
Evet. Ama alkolün aynı yoldan giden maddeler var. Mesela alkole dayanamıyorsa grip olduğunda bir tane grip ilacı da aynı yoldan temizlenebilir. Demek ki karaciğere yük. Veya işte bayat kuru yemişler, bayat baharatlar, o küf müf hepimize yük ama ona bir tık daha yük. Kahve mesela içiyor ve gece uyuyamıyor. Öbürü içiyor, uyuyor.
İçme kahve. İşte çok basit bir şey değil mi?
Ama duydum. Ama bu ipucu. Bir hekim için ipucu. Demek ki bunun yani dediğim gibi alkole toleransı düşükse alkolün atıldığı gibi östrojen de atılmalı, günlük olarak kortizol de atılmalı, erkekse testosteron atılmalı. Yani Alkolün mevcudiyeti kadının günlük testosteron atılımını bloklayacaksa, östrojen atılımını bloklayacaksa o kadının bir tık daha o zaman östrojen altında kalan bir göğüs yapısı olacak değil mi? Ha o zaman diyorsun ki bak bunu kullanacaksan bile alkolü daha temiz atabilmek için ucundan şöyle bir destek de kullan. Yani insanlar aslında davranışlarını rahat bırakıp hatalarına birazcık daha şey yapmaya çalışıyoruz. Destek olmaya çalışıyoruz. İsteyen çok daha ileri de gidebilir. Siz orada değilsiniz. Onu anladım. Hatta bazıları aynen sizin gibi hiç yüzleşmek istemiyor. Ama işte orada burada duyuyoruz.
Ne yüzleşmek istiyorum?
Hani
Niye istemeyeyim canım?
tamam.
Ben bilime inanan bir insanım.
Tamam.
Tabii ki ne olacağını bana söyleyecek. Ama şimdi ortada fol yok, yumurta yokken de anjiyo yaptırmayayım, buramdan damarımdan girip borular kalbime kadar gelmesin.
Anjiyo bir ekstrem örnekti. Burada söylemek istediğim kime neyin yapılarak neyi ne kadar kurcalayacağını bu işi bilen biri yaptığında o beklenmedik sürprizler var ya, onları biraz ertelemiş oluyoruz olacak idiyse diye. Olmaya da bilir. Ben bunu şöyle anlatıyorum. Bir şeyi ben diyelim ki bir şey yapıyoruz sizle bu medikal anlamda. Longevity için dediniz ki beni uzun yaşat, ne biliyorsan yap. Benim yaptığım şeyin iyi olduğunu size ispat edebilmem için paralel evrendeki Mehmet Bey'in siz gibi yaşaması, sonra onları 5 sene 10 sene sonra yan yana koyup haklı olduğumu öbürüne ispatlamam lazım. Yani biraz şey oluyor.
Zor.
İyiyseniz iyiliğinizi tuttuğumu ispat edememiş oluyorum ama öyle.
Evet, bence yani uzun yaşamak iyi bir şey ama çok da sıkıcı olmamalı hayat.
O zaman soruyu şöyle yapalım. Diyelim ki 80-90'a kadar yaşadınız. Hangi yaşınıza kadar hiç kimseden destek almayacak bu performansta olmaya karar verdiniz? Mesela 90'sa 89'a kadar mı? Yoksa 85'te artık ben birileri bana bakar mı diyorsunuz?
Yani bizim aile geçmişimize bakınca şimdi işte dedem öldü 85 yaşında, babam öldü 80 yaşında, annem öldü 83 yaşında, dayım öldü 92 yaşında. Demek ki ben işte o aralarda
Ama sonuna kadar dinç mi? Sonda böyle bir iniş çıkış var mı?
yok, ben uçak kazasında ölmek istiyorum.
Planlar, planlar tatilden <laughs> çok uzun bir tatil.
Tatilden dönerken ama. Tatile giderken değil, tatilden <laughs> dönerken. Çünkü kredi kartlarını da o zaman başkaları ödüyor. Onun için tatile gidince de rahat rahat harcıyorum.
Anladım. Yani gerçekten işte benim işte sizin işte böyle nereden tuttuğuna bağlı olarak bazen gerçekten şey kendi yaptığın şeye inancın azalıyor. Gerçekten o kadar uzun yaşamasak mı diye. Ama sağlıklı kısmının olması iyi bir şey. Yani insanın karizması da, değil mi? Cinsel cazibesi de, karşı tarafı etkilemesi de gerçekten de hani kaslarının bütünlüğü, ne bileyim göbeksiz olması, yere sağlam basması, işte yeterince hormonları var mı, işte gözleri iyi görüyor mu, kulağı duyuyor mu, dengeli yürüyor mu, değil mi?
Herhalde yani şimdi biraz göbeğim var ama böyle sarkmış bir göbek kötü.
Bütün bu sağlıkla da ilgili, hani beynin içini bırak, dışarıdaki durumla da ilgili. İşte o durumun da öncüleri bu haller. Yani bu şeyleri yapıyor olmak, bu şeylerle onu destekliyor olmak.
2024 yılından Bana kalan en faydalı öğüt bu oldu.
Ha? Evet. Evet. Yani siz Mehmet Yılmaz Plus versiyonuna harikasınız. Ama 2025'te Mehmet Yılmaz Plus olabilirsiniz.
Olacağım, kararlıyım.
Evet. <laughs>
Teşekkür ederim.